Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere limon çiçeğini göstermek istiyorum hanımlar. Bu modelimiz 3 ilmekten oluşmakta ve aralara da ikişer tane ilmek konmakta. Ona göre hesaplarsınız yapacağınız zaman. Modelimiz yeleklerde, bebek örgülerinde, şapkalarda çok güzel yakışan bir model. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Patiklerde kullanabilirsiniz. Ara modeli olarak kullanabilirsiniz. Güzel, hoş bir model hanımlar. Ben daha önce şöyle ilmeklerimi attım, bir sıra haroşa ördüm. Şimdi beraber modelimizi kuralım hanımlar. Evet hanımlar, şimdi örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Bakın burada iki tane ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada 3 tane düz ilmeğime geldim. Tekrar örgümü ters tarafından öreceğim. Bakın bu 3 tane ilmeği birlikte şöyle tutuyorum. Ve ilmeğimi uzatıyorum. Bu 1. Ajur doladım 2. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha aldım 3. Ajur doladım 4. Tekrar aynı yerden bir tane daha örüyorum 5. Evet, 5 tane ördüm. Şimdilik ipimi şöyle alayım. Bakın şimdi burada 5 tane ilmeğim var. İkinci ilmeğimi alıyorum. Buradaki bu taraftaki ikinci ilmeğimi alıyorum hanımlar. 3 tane ilmeğin üstünden geçiriyorum. Ve şu şekilde hanımlar ilmeğimi çeviriyorum. Tekrar ipimi arka tarafa aldım. 1 2 3 tane düz ilmeğimi birlikte alıyorum. Şu şekilde 1 ajur doladım 2 3 ajur doluyorum 4 tekrar aynı yerden bir ilmek daha alıyorum 5. İpimi şu tarafa aldım hanımlar. Bakın burada 5 tane ilmeğim var. İkinci ilmeğimi alıyorum. Öndeki 3 tane ilmeğin tepesinden geçiriyorum. Şu şekilde geçirdim ve ilmeğimin arka tarafından çevirerek ön ilmek olarak aldım. Tekrar 2 tane ters ördüm. 3 tane düz ilmeğimi alıyorum. 1 ajur doladım 2 3 4 5. İpimi diğer tarafa alıyorum. Bakın şuradaki ikinci ilmeğimi alıyorum. 3 tane ilmeğin tepesinden geçirdim ve arka taraftan çevirerek şişime taktım. Tekrar ipimi arka tarafa aldım. 2 tane ters ördüm hanımlar, bakın. 3 tane düz ilmeği birlikte alıyorum. 1 2 3 4 5. İpimi diğer tarafa alıyorum. Şöyle bakın. İkinci ilmeğimi bu taraftaki hanımlar, bu taraftaki ikinci ilmeğimi alıp bu taraftaki 3 ilmeğin üstünden geçiriyorum. İlmeğimi çevirerek şişime geçirdim. 2 tane ters ördüm. Tekrar şöyle bakın 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. 1 2 3 4 5. Modelimiz çok basit, çok kolay. Yani hanımlar bir şey ördüğünüz zaman örgünüzden zevk alarak yaparsanız o örgünüz gerçekten rahat gidiyor. Pardon, şurayı çevirmedim. Bu da yani güzel, rahat öreceğiniz, zevk alacağınız bir model. Tekrar çevirdim modelimi. İki ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım hanımlar. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Buradaki iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Şimdi buradaki 5 tane ilmeğime geldim. Biraz önce artırarak 5 tane yaptığım ilmeğe geldim. Birinci ilmeğimi örüyorum hanımlar. Bakın bir tane ördüm. Buradaki iki tane ilmeği şöyle birlikte alıyorum. Burada kalan iki ilmeği de birlikte alıyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Tekrar bakın burada 3 tane ilmeğim kaldı. 2 tane ters örüyorum. İlk ilmeğimi şöyle örüyorum. Tek olarak ördüm. Diğer iki ilmeği de çift olarak örüyorum. Bakın iki tanesini bir ördüm. İki tanesini bir ördüm.
Tekrar 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve buradaki ilk baştaki ilmeğimi tek, diğer iki ilmeğimi çift olarak örüyorum. Evet, bakın tekrar burada iki tane ilmeğimi bir örüyorum. 2 tane ilmeğimi bir örüyorum. 2 tane düz. İlk ilmeğim tek, ikinci ilmeğim ve üçüncü ilmeğim birlikte örüyorum. Dördüncü ve beşinci ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar iki tane düz kenar ilmeklerimi örüyorum hanımlar. Şimdi hanımlar iki sıra iki ters iki düz kenar ilmeklerimi de aynı şekilde yapacağım. Tekrar model kuracağım. Şöyle bakın. 2 tane kenardaki ters ilmeğimi örüyorum. 3 tane buradaki ilmeğimi örüyorum. Tekrar 2 tane ters. Aynı şekilde bir sıra daha gidip geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, bir sıra gittim geldim. Şimdi tekrar örgümün ön tarafındayım. Kenar ilmeklerimi örüyorum hanımlar. Burada 2 tane ters ilmeğim var. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Bu iki tane ters ilmekler, aradaki ters ilmekler sabit olarak devam ediyor. Bu 3 tane düz ilmekler de model sadece onların üstünden kurulacağı için onlar da o şekilde devam ediyor. Şimdi hanımlar şu 3 tane ilmeği birlikte tutuyorum. Ters tarafında tekrar örgünün şöyle ilmeğimi biraz uzattım. Ajur doladım. Tekrar 3 tane ilmeğin içinden geçirdim şişimi, bir ilmek daha aldım. Ajur doladım ve tekrar bir tane daha aldım. Şimdi buradaki şişimde 5 tane ilmeğim olmuş oluyor ve şimdi buradaki şişimden çıkartıyorum.
Şimdi hanımlar bu tarafta ilk ikinci ilmeğimi alıyorum hanımlar. Şöyle öndeki 3 tane ilmeğin tepesinden geçiriyorum ve ilmeğimi çeviriyorum. Tekrar 2 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Buradaki 3 tane ilmeğimi birlikte alıyorum hanımlar. Şöyle bir tane ajur doluyorum. Tekrar aldım. Ajur doladım. Tekrar ördüm hanımlar, bakın. İpimi diğer tarafa alıyorum. İkinci ilmeği öndeki 3 tane ilmeğin tepesinden geçirdim ve çevirerek şişime taktım. Tekrar 2 tane ters örüyorum. Buradaki 3 tane ilmeği birlikte, üçünü birlikte aldım. Ajur doladım. Tekrar üçünü birlikte bir kez daha örüyorum. Ajur doluyorum. Tekrar üçüncü sefere aldım ve ajurlarla beraber burada 5 tane ilmeğim oldu. Şişimden çıkardım. İpimi bu tarafa almamın amacı yani daha rahat hareket edebilmem hanımlar. Şimdi buradaki ikinci ilmeği alıyorum. 3 tane ilmeğin tepesinden geçiriyorum ve ilmeğimi çeviriyorum. Tekrar ipimi arka tarafa alıyorum. 1 2 ters ördüm hanımlar. Tekrar şu 3 tane ilmeğimi birlikte alıyorum. 3 tane ilmeği alarak 5 tane ilmek yapıyorum hanımlar. Şu şekilde. İpimi diğer tarafa alıyorum ve şöyle hanımlar ikinci ilmeğimi alıyorum. 3 ilmeğin tepesinden geçirip şöyle ters çevirdim. 2 tane ters örüyorum. 3 ilmeği birlikte tutuyorum. Çok zevkli hanımlar, çok güzel bir model. Tekrar şöyle ajur doladım. Örüyorum. Ajur doladım. Örüyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum hanımlar. İkinci ilmeği 3 ilmeğin önünden tepesinden geçirerek çevirdim ve en öne taktım şişime.
Şöyle iki tane ters örüyorum. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Evet hanımlar, şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeklerini örüyorum. Buradaki iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Alt sıradaki 5 tane olan ilmeğimi hanımlar şimdi bakın birinci ilmeğimi örüyorum. İki tane ilmeğimi birlikte şöyle tutuyorum hanımlar. Yandaki iki tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. Tekrar iki tane düz ilmek örüyorum. Baştaki ilmeği tek örüyorum. Diğer ilmekleri 2 2 tutuyorum hanımlar. Bakın bunu ikisini bir tuttum. İkisini bir tuttum. Tekrar iki tane düz örüyorum. Bir tane tek, 2 2 2 tane düz. Tekrar ters taraftan bir tane tek, iki tanesini birlikte alıyorum. İki tanesini birlikte alıyorum. İki tane düz ördüm. Bir tane tek aldım. 2 2. Tekrar bu iki tane ilmeğimi düz örüyorum hanımlar. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Evet, şu şekilde modelimiz hanımlar sıra tekrarıyla devam ediyor. Şöyle bakın, çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle hanımlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.